Hayırdır Eren komiser, hangi rüzgar attı seni?
Yekta Tilmen, seni savcılık kararıyla Engin Tilmen'i öldürme şüphesiyle gözaltına alıyorum. Pars savcım baroya bizzat ben haber vereceğim dedi.
Eren niye izin vermedi ki ya? O anı kaçırmamalıydım.
Yekta mahkemede komplo bu sayın hakim diye bağırmasın diye.
Pars o an gözaltına al dedi ya. Böyle boynuna sarılıp alnından öpecektim vallahi.
Hadi sen çık, ben yiyecek bir şeyler alayım.
Yok ya, hadi gel yukarıda hallederiz.
Kahvaltı da yapmadım, düzgün bir şeyler alacağım.
Ama sen hep beni düşünüyorsun.
Birinin de seni düşünmesi gerekiyor.
Hmm. O zaman o biri hep sen ol.
Niyetim öyle. Hadi çık.
Ceylin Hanım. Ceylin Hanım. Bu size dün geldi. Koştum arkanızdan yetişemedim.
İtiraz çiçeği arkadaşımı. Kim getirdi bunu?
Tanımadığım biri.
Tamam, sağ ol.
Bir şey değil.
Çıt.
Selam Ceylo.
Tebrik ederim, kurtuldun. <laughs> Hemen korkma korkma. Ölüyüm ben, ölü. Tam da istediğin gibi. Ama biliyorsun ki ölsen de sürprizlerin devam ediyor.